Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle dünyanın en güzel hedefe giden ok modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu mod benim Minecraft'ta gördüğüm en güzel modlardan bir tanesi açıkçası. Gerçekten ismini hak eden bir mod, müthiş bir mod. Modumuzu bu kadar övdükten sonra modumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi yayı çektiğim zaman etrafında pembe bir silindir daire oluyor. Bu da bizim daha isabetli atışlar yapmamıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Peki bu güzel, hoş. Peki bu modun başka ne özellikleri var? Ayarlar, kontroller, buradan ise Arrow Marker'e giriyoruz. Burada Arrow Marker Y tuşu olarak kayıtlı. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Ben yine Y tuşu olarak kullanacağım. Y tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi damage ve tick olarak iki tane şey açıldı. Damage verdiği hasar, tick ise uzaklık. Gördüğünüz gibi şu an tick 2 ve 1. Birden sonra uzaklaştığım zaman tick de artıyor. Ve artık üstünde siyah bir ibare var. Bu siyah ibare ise en fazla nereye kadar atabileceğimizi gösteriyor. Şu an gördüğünüz gibi fullledim atacağım yere. Attım gördüğünüz gibi. Bu ise en fazla nereye kadar atacağımı söylüyor. Peki modumuz sadece bununla sınırlı mı? Tabii ki de değil arkadaşlar. Y tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi ok kamerası açılıyor ve bu modun en müthiş, en güzel özelliklerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi mesela şurada bir Nether portalı açmıştım ben. Oraya gidelim. Evet, Nether portalını ben gördüm şu an. Hemen ok kamerası devreye giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vurduğum yere iyi bakın. Ve okun gittiği yere iyi bakın. Evet, gördüğünüz gibi ok kamerası %100 çalışıyor arkadaşlar. Modun en sevdiğim tarafı ise buydu. Peki bu bizim ne işimize yarayacak diyorsunuz. Doğru da diyorsunuz açıkçası. Gördüğünüz gibi yine vuracağım köylüye. Neden vuramadım? Anlamadım, dur.
Evet, bu sefer vurdum. Az önceki attığım ok ise buraya gitmiş. Biraz fazla isabet almışım. Y'ye ikinci kez bastığım zaman bu sefer ise kuş, ne deniyordu buna ya? Kuş krokisi. Öyle bir şey sanırım. Sosyal dersinde görmüştük. Kuş krokisiydi sanırım. Buradan dur. Aynen, kuş krokisiydi. Ya kuş bakışı, evet kuş bakışıydı. Aynen. Kuş bakışı onu da sağlıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi bu sefer ise kuş bakışı oldu. Evet, gördüğünüz gibi yine de göle attım. Evet, gördüğünüz gibi göle de gitmiş. Modumuz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mod. Ayrıca serverlarda kullanılabiliyor mu? Ben bunu arkadaşlar MCSG'de kullandım ve ban yemedim arkadaşlar. Ama siz yiyebilirsiniz. Kesinlik vermiyorum ban yemeyeceğiniz hakkında. Eğer ban yerseniz de benden gidip hesap istemeyin yani. Tam olarak garantisini vermiyorum. Ama ben kullandım ve ban yemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci kez Y'ye bastığımız zaman özellikle bu gerçekten işe yarıyor. Mesela bunu vurmanız imkansız değil. %100 şu an bunu vuracağım. Gördüğünüz gibi. Bunu kim kaçırır ki? Yani ben bu modu kullandıktan sonra MCSG'deki ok atışlarım %60 arttı. Yani gerçekten okları atamıyordum eskiden, bu mod sayesinde atmaya başladım. Ve ban da yemedim arkadaşlar. Ban yerseniz de benden gidip hesap istemeyin. Tam olarak kesinliğini vermiyorum. Ama ben kullandım ve ban yemedim arkadaşlar. Bu yüzden güzel bir mod. Yine de vuruyorum. Hepsini vuracağım. Gördüğünüz gibi hepsini de başarıyla vurdum. Gerçekten çok güzel bir mod. Özellikle şu kamera olayı gerçekten işi bitiriyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi vurdum kamerayla. Kamerayla yine vurdum. Kamerada bu işe yarıyor arkadaşlar. Hedefiniz o çok fazla uzakta değilse kamerayla kesinlikle vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kesinlikle vuruyor her şeyi. Gördüğünüz gibi. Yani modumuz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel bir mod. Harika bir mod hatta. Bunu da vuracağım. Evet, hepsi öldü arkadaşlar. Ölmemiş. Dur, bunları da öldüreceğim.
Evet, gördüğünüz gibi ok atışlarımızın isabet oranını %100 oranında arttıran bir mod. Kesinlikle indirip kullanabilirsiniz. MCSG'de de eğer video çekmiyorsanız tabii ki de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben ban yemedim. Ama yiyebilirsiniz. Kesinlik vermiyorum. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekilde de arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.